Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere benden uzun süredir istediğiniz bir videoyu çekiyorum size. Hatta bu tek bir video olmayacak, bunu söyleyebilirim. Şimdi paketleri açacağız. Sonra da başka bir videoda da ürünlerle alakalı uygulamalar yapacağız. Uzun zamandır bana söylüyordunuz, farmasi ürünlerini denemedin, çok şey kaybediyorsun. Farmasiyi de dener misin? Nereden üye olacağız? Öyle olunca ben de ufak bir araştırmaya giriştim ve hemen farmasiden siparişlerimi verdim. Önce şu büyük koliyi söyledim, yani içindeki ürünleri, sonra ikinci koliyi de aldım. Çok az, hemen şöyle bir açarak neler olduğuna baktım ve incelemek için sizi bekledim. Şimdi hadi başlayalım, ben neler almışım. Ben bu ürünleri Şubat kataloğundan sipariş ettim. Öncelikle onu söylemeliyim. Sonra da şunu belirteceğim. Farmasi çok uygun fiyatlı bir markaymış. Bunu kaçırdığım için ve bana hatırlattığınız için çok teşekkür ederim. Hem uygun fiyatlı hem de çok güzel olduğu söyleniyor. Ama aynı zamanda eğer üye olursanız ve kendi üyeliğiniz üzerinden sipariş verdiğinizde birincisi belli bir tutardan sonra kargo ücretsiz oluyor. İkincisi de ürünleri ekstra ekstra indirimli alabiliyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. Ben şimdi üye olup bir başlangıç paketi varmış galiba. Üye olanların bir kere de alabileceği. Sanırım önümüzdeki ay içerisinde de o başlangıç paketini almak istiyorum. O yüzden ben de üye olacağım. Ama öncesinde bir bakalım ürünleri nasılmış, nasıl paketlenmiş, nasıl geliyormuş hepsini inceleyelim. Şimdi önce büyük koliyi bir açayım. Genelde ben makyaj malzemesi ve bakım ürünü söyledim. Kolinin içinde şöyle poşetler geliyor. Büyük pıt pıt poşetler. Ha evet, şimdi gördüm, bir tane de gıda ürünü söyledim. Ona geleceğiz. Şubat kataloğu göndermişler. Öncelikle bu şekilde bunu inceleyeceğim ve ürünlere başlayalım. Şöyle birinci koli neredeyse ağzına kadar dolu. İlk olarak Farmasi'nin BB ve CC kremi inanılmaz meşhurmuş. Ben de şöyle hemen kutuyu da açıp hatta size göstereyim. Şöyle bir CC krem sipariş ettim. Light'tan medium'a doğru giden bir CC krem bu. Şöyle ağzı kapalı. Hemen açıp bakalım. Kapatıcılıkları çok yerindeymiş. CC'ler biraz daha ışıltılı olduklarını duyduğum için sipariş vermek istedim. Şöyle baya baya güzel yalnız. İlk ürün güldürdü. Yalan yok. Bunun birkaç renk seçeneği vardı. Bu arada elimde çok iyi durdu. Çok güzel sabitlendi ve bunlarla çok güzel bir makyaj yapacağız. Yüzde çok daha iyi göreceksiniz. O yüzden onu ikinci videoya bırakıyorum ama bir denerim yani nasıl olduğuna dair. Bunu çok beğendim. CC kremini sipariş verdim. 50 ml'lik bir ürünmüş. Rahat rahat gider. İkinci olarak hemen bir far paleti sipariş ettim. Özellikle makyajda yapacağız ya, far paletsiz olmaz diye düşündüm. Şöyle üçlü bir far paleti aldım. Kutusu çok şık gerçekten. Bir tanesinin rengi biraz daha açık bir kahverengi. Bir tanesi biraz daha koyu.
Aa, çok güzel ya. Üzülüyorum böyle çok güzel şeyler keşfetince, keşke daha önceden keşfetseydim diye. Ve bir tane de aydınlatıcı gibi bir şey var içinde. Şöyle. Bundan mesela çok az uygulanarak aydınlatıcı olarak özellikle bu göz pınarlarına çok güzel uygulanır. Daha koyu olan kahverengimiz var ve daha açık bir geçiş rengi. Evet, üçüncüye geçiyoruz. Bir tane yüz maskesi tercih ettim ama küçük boy istedim. Çünkü genelde böyle maskeleri bitiremiyorum. Bunlarda iki boy vardı. Bunun aynısında bir tane de büyük boyu var. Ben öncelikle başlangıç için hiç de denemediğim bir ürün olduğu için küçük boyu istedim. Bunu biliyorsunuz zaten aktif karbon her yerde var ve ben de atlamak istemedim. Aktif karbonlu maskeler çok iyi oluyormuş. Farmasinde içerikleri daha doğal olduğu için gönül rahatlığıyla sipariş verdim. En az 4-5 kullanımlık yetecektir diye tahmin ediyorum. Bu yüzden bunun da etkisini görmek için ve sonrasında daha büyüğünü sipariş vermek için iyi olabilir diye düşündüm. Bu Doktor C. Tuna yazıyor. Siyah maskesi aktif karbonlu. Bunu beraber deneyeceğiz. Bir tane de allık sipariş ettim. Bunun ne olduğunu anladım çünkü biraz daha küçük boy bir allık sipariş ettim. Yine allıklar bitmiyor ve farmaside de o güzellik var. Küçükleri de var ve tercih edebiliyorsunuz. Şöyle minik boy bir allık sipariş ettim. Biraz daha şeftali tonları. Kesinlikle çok tozutmuyor. Elimin üstüne uyguladığımda bunu görebiliyorum. En sevdiğim şey allıkta gitgide artan pigmentler oluyor. Şimdiye kadarki favorim CC kremli allık oldu. Öyle diyebilirim. Tamam, far da çok güzel ama böyle şeftali ama pembe de gibi. Çok güzel bir allık gerçekten. Hem de küçük bir ürün olmasını sevdim. 5 gram bu. Diğerlerine geçelim. Farmasiden genital bölge için temizleme ürünleri de gördüm. Bir tane de mendil almak istedim. Bunun normal duş jelini de önümüzdeki ay alacağım. Böyle yıkama jeli öyle diyebilirim. Çünkü genital bölgede normal duş jeli vesaire kullanmamanız daha iyi olduğu söyleniyor. Onun kendi yapısını, kendi kendini temizleyebildiği için onun yapısını bozmamak gerekiyormuş. Böyle genital bölgeler için ayrı olan ürünleri almakta fayda olduğunu duydum. Ve önümüzdeki ayda temizleme jeli diyebilirim. Temizleme sıvısı. Öyle bir şey vardı, onu alacağım. Ama şimdi bu ay bir mendillerini denemek istedim. Böyle kampta vesaire çantaya at bayağı iyi oluyor. Şimdi bir tane diş macunu koymuşlar. Teşekkür ederim. Ufak bir diş macunu Eurofresh diyor. Beyazlatıcı sanırım etkili. Evet. Bunu deneyeceğim. Severim yeni diş macunu denemeyi. Bunlar eşantiyon olarak kendileri eklemiş. Farmasiden bir tane de el kremi aldım ben. Çok çok ünlü bir el kremi bu. Hem fiyatı çok uygun olduğu için çok tavsiye ediliyordu. Hem de bayağı başarılıymış. Kışın da özellikle böyle çantaya at efsane olur diye düşündüm. Bir de vücut ve el losyonu varmış. Onun da çok başarılı olduğu söyleniyor. Aa, çok güzelmiş gerçekten. Yumuşacık, hemen kayıyor.
Aa, kokusu da çok güzel. Bunu çok beğendim. Kutuda hala bir sürü ürün var. Bir tane evet oje tercih ettim. Çünkü ojeleri de bayağı indirimli oluyordu açıkçası. Ojelerle ilgili deneyimlerimi tabii ki sizinle paylaşacağım. Ben böyle birazcık daha açık kahve nude olanı tercih ettim. Benim rengim MT03 Chocolate Pudding'miş. Tam bir sonbahar kış rengi. Şimdi devam ediyorum. Bir tane parfümüm var. Farmasiye üye olacak olmamın bir nedeni de parfümler bayağı iyiymiş. Parfümleri ve katalogda zaten indirimli ama üye olunca ekstra indirim oluyor ya. Birçok parfüm denemek istiyorum farmasiden. Eğer siz de favori parfümlerinizi bana söylerseniz çok çok işimi kolaylaştırmış olursunuz. Farmasiden aldığınız, beğendiğiniz parfümleri yorumlarını bekliyorum. Yok, sadece parfümlerin de değil, ürünlerin yorumlarını bekliyorum. Çünkü denemediğim şeyleri de denemek istiyorum. Başlangıç için baktığım kadarıyla bayağı iyi çünkü. Şimdi bu buketi tercih ettim. Oo, İnanılmaz güzel. Tam böyle çiçeksi şık bir kadın kokusu. Kutusu böyle olan Buket isimli bir parfüm. 50 ml'lik bir ürün ve Edu parfüm, yani hemencecik uçmayacak anlamına geliyor. Ama diğer parfümler denenecek. Yorumları bekliyorum. Tester koymuşlar. Teşekkür ederim. Mina diyor. Aa, bu da parfüm testerıymış bu arada. Şöyle 4 tane ürün kaldı. Bunu birazcık sona bırakalım. BB Matte Lipstick diyor. Yani bir ruj sipariş ettim ama bu ruj BB Ruj diye geçiyor farmaside. Çok enteresan geldi bana. Hemen rengine bakalım. Evet. Bunun rengi tam bir tatlı şeftali tonu. Şunun güzelliği. Kaçıncı favorim oldu? Dördüncü favorim de bu ruj oldu kesinlikle. Çok beğendim. Numarasını bulamadım ama şeftali tonu olan, öyle söyleyebilirim. 4 gramlık bir ürün. Çok beğendim. 3 tane ürünüm kaldı. Bunlardan bir tanesi kahverengi göz kalemi. Böyle özellikle eyeliner gibi gözün üzerine çizmek için aslında bunu istedim. Ve yapacağımız makyaj da güzel olur diye düşündüm. Siyaha dönük, içinde kızıllık olmayan bir koyu kahve. Böyle söyleyebilirim, 110 numaraymış bu şekilde. Ve bir tane de maskara sipariş ettim. Hemen açayım. Buna bayılıyorum. Farmasi Zen diyor. Bunları dediğim gibi videoda uzun uzun deneyeceğimiz için çok ayrıntılı göstermiyorum. Aa, çok enteresan. Üst tarafı görebiliyor musunuz? Üst taraf biraz daha uzun kıllı. Alt tarafın kılları birazcık daha kısa. Alt kirpiklere bayağı iyi olacağını düşünüyorum. Bak, bunun için heyecanlandım. Buna yükseldim. Bu arada yorumlarda nereden sipariş veriyorsun vesaire gibi sorular vardı. Açıklamalarda sipariş verdiğim kişiyi de görebilirsiniz. Instagram sayfaları var ve üyelikle sipariş vermek istiyorsanız da daha indirimli olsun diye ondan üyelik linkini de alıp aşağı ekleyeceğim. Çok beğendim çünkü gerçekten farmasi bayağı iyiymiş. Hindiba kahve.
Şöyle de bir kahve sipariş ettim. Bunu deneyeceğiz. Hatta bunu neden aldığımı söyleyeyim. Bir tatlı, böyle 10 dakikada 15 dakikada yapılacak bir tatlı tarifim var. Bir vlog değil de başka bir videoda sizinle deneyeceğiz. Öyle söyleyebilirim. Onun yanında bayağı iyi olacağını düşündüğüm için böyle bir kahve de sipariş ettim. 100 gramlık bir ürünmüş. Şimdi ikinci kolye geçelim. Çok heyecanlıyım. Yeni ürünler keşfetmek, denemek o kadar o kadar güzel ki. Bayıldım. Bu kolide de sağ olsunlar bir tane parfüm testerı yollamışlar. Bunları o videoda bakalım. Bu iki tester'a da bakalım ki en azından biraz daha fikrim olsun hangi parfümleri sipariş edeceğim. Aa, hatta bir tane daha var. Böylece diğer kolimde bu şekilde bir tane yine maske söyledim. Bu hemen açıyorum size. Biraz daha gramajı büyük olan bir maske. Çay ağacı kil maskesi diyor. Kil maskelerine bayılıyorum. Özellikle böyle gözeneklerin içindeki kirleri temizlemesi için, siyah noktalar, sivilceler için çok seviyorum. Şöyle 80 gramlık bir ürün bu. Aa evet, bunu çok merak ediyordum. Gerçekten şöyle bir kaş maskarası bu. Şöyle küçücük uçlu, böyle ufak uçlu olması bayağı güzel. Koyu kahverengi sipariş ettim. Malum kaşlarım neredeyse siyah çünkü. Güzel olabileceğini düşündüm. Abi ben sabırsızlanırım var ya, bu makyaj videosunu bir an önce çekmemiz lazım yalnız. Çok sabırsızım. Bir tane eyeliner söyledim. 01 numara iki tane eyeliner vardı. Bir tanesi dip liner diyebilirim. Dikkatimi çeken. Onun ucu biraz daha kalındı. Bu biraz daha ince olarak eyeliner çekmek için. Gerçekten incecik. Birkaç yeri çizdim ama şuradaki sanırım daha anlaşılır. Özellikle biraz daha dikkat çekici makyajlar yaptığımızda çok kalın eyelinerlar o farların vesaire üstünü tamamen örtüyor. Şimdiye kadar beğenmediğim pek bir şey olmadı. Deneyince daha iyi karar vereceğim ama bayağı başarılı. Bak sürekli aynı şeyi söylüyorum. Bayağı başarılı. 3 tane ürünüm kaldı. Hemen bir tanesinden başlıyorum. Bunun fiyatı çok uygundu. Bunun için açıkçası denemek istedim. Transparan pudra. Şöyle bir transparan pudra. Hiçbir böyle beyazlık bırakmıyor. Dediğim gibi deneyeceğiz. Transparan pudralar biliyorsunuz aldı başını gitti. Bunu denemek istedim. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakacağız beraber ve bunu gerçekten tavsiye edeceğim size. Çok ünlü olan başka bir ürününden bahsedeceğim. Bu çift fazlı makyaj temizleme suyu. Bir tarafı böyle renksiz, bir tarafı mavi. Çok iyi oluyor. Göz makyajını vesaire çok iyi temizliyor. Ben açıkçası dudakta da kullanıyorum. Özellikle likit mat rujlar çok zor çıkıyor ve bunların güzel çıkartabileceğini düşündüm. Beraber o gün makyaj yapacağız ya, sonrasında da bunu kullanır makyajımızı çıkartırız. Ve en merak ettiğim ürünü en sona bıraktım. Hiç böyle bir şey görmemiştim daha önce. Bu ruj gibi görünen bir ürün ama tam bir lip balm. Çok bir kokusu yok. Tam böyle bir lip balm kokusu diyebilirim. Bu şekilde ruj gibi olması çok hoşuma gitti. Çok şık buldum. Tamamen renksiz. Bakıyorum ve Bayılacaksınız buna. Çok güzel bir şeye benziyor. Tamamen renksiz. Herhangi bir rengi yok. Ama çok güzel hissiyatı var. Özellikle dudakta çok güzel olacağını biliyorum. Videoya saklıyorum. Böyle lip balmlar işte kutu kutu çıkartıp sür. Tabii ki farmaside o çeşitler de var ama bu benim çok hoşuma gitti. Çok daha şık duruyor bence. Ruj gibi hemen tazelemek vesaire çok daha güzel olacağını düşündüm. Ben böyle bir sürü ürün aldım. Kutular boşaldı. İçinde bir şey kalmadı. İşte böyleydi benim farmasi alışverişim. Kutuyu sizinle beraber açmak istedim. Umarım aldıklarım sizi de heyecanlandırmıştır ve siz de benim gibi makyaj videosunu sabırsızlıkla bekliyorsunuzdur. Ben de artık önümüzdeki hafta hatta hemen çekip yükleyeyim. Çok heyecanlıyım çünkü birkaç ürüne çok yükseldim. Biliyorsunuz ruj, allık, CC krem, el kremi, oje, ay benim bilemedim. Birçoğuna çok yükseldim. Bilemedim favorim hangisi. Bunu beraber deneyip beraber karar vereceğiz. Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için, bu videoyu da benimle paylaştığınız için. Videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup zile de tıklamayı lütfen unutmayın. Videoma beğenilerinizi bekliyorum ve yorumlarınızı da tabii ki. Sizin farmasiden özellikle favorileriniz hangisi? Çünkü kesin sipariş vereceğim bu ay. Çünkü dediğim gibi bir paket varmış. Birçok üründen oluşuyormuş ve 60 liraya o tüm ürünlere sahip olabiliyormuşsunuz ama üye olunca. Bu yüzden üye de olacağım. Öncesinde bir denemek istedim rujları, allıkları ve farmasiden bayağı video gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. O zaman o videoda görüşmeyi unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.